Kesinlikle. Şimdi sizin dediğiniz şey bana böyle daha çocukluk yıllarımı hatırlattı. İşte bayram için bir şeyler alırdık, ne bileyim bir ayakkabı alırdık, bir kıyafet alırdık. O mutluluğumuz belki bayram boyunca sürerdi. Geceden sabah heyecandan uyuyamazdık. Şimdi hakikaten daha kolay elde edilince özellikle maddi şeyler, insanlarda bu kısa süren mutlulukları görüyoruz. Belki de bu süreç hakikaten sahilde bir yürüyüş yapmayı, çimlerde uzanmayı daha da kıymetli hale getirecek bize.
Evet. Hı hı.
Daha doğrusu daha çok şükretmeyi de öğretecek.
Evet.
Peki ama bu süreçte tabii çok yakınlarımızdan da kaybettiklerimiz oldu. Çok üzüldüğümüz zamanlar oldu. Hepimiz depresif bir ruh halindeyiz.
Hı hı.
Ne zaman hangi belirtileri görürsek bu artık evet tedavi gerektiren bir vakadır.
Hı hı. Şimdi evet, bunu da doğru bir şekilde söylemek lazım. Şu an hani bana gelen danışanlarda da şikayetlerde de kaygı ve depresyon düzeyinin arttığını görüyoruz. Çünkü evet biz hani yapabileceğimiz noktaları konuştuk ama çok büyük bir kesiminde kaygı ve depresyonu yükseldi.
Hı hı.
Şimdi kayıplar yaşayanlar var, kaybetmekten korkanlar var ve hayatın e, ilerisinde geleceğini hiç bilemeyen, ekonomik ve e, psikolojik, fiziksel sıkıntılar e, hisseden ve gelecekte ne yapacağını bilemeyen çok insan var.
Hı hı.
Eğer bunun çok ağır bir durum olduğunu nasıl anlarız? Çevremizdeki ve kendimizdeki kişilerden. Eğer iştah düzeni çok değiştiyse, uyku düzeni çok değiştiyse bu düzen değişiklikleri çok artmak ya da çok azalmak olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında hep bir mutsuzluk, içe kapanma varsa, hiçbir şey yapmak istemiyorsa, kendi öz bakımına hiç dikkat etmemeye başladıysa, öz değersizlik, özgüvensizlik duygusu çoğaldıysa, insanlarla ilişkisi ve iletişimi giderek azalmaya başladıysa ve baktığımızda intihar düşünceleri en son noktada artmaya başladıysa, ölümle ilgili çok fazla konuşmaya başladıysa o zaman biz dikkat etmemiz gerektiği bir süreçteyiz demektir. Burada biz en çok psikolojik rahatsızlıklarda şu ana, ana temel nokta çok önemlidir. İşlevselliğin bozulması.
Hı hı.
Yani eğer bir kişi işe gitme, normal ilişkilerde olduğu kişilerle ilgili ilişkisini ve iletişimini azaltmaya başlıyorsa orada tehlike çanları çalıyor demektir. O yüzden biz aslında psikolojik şeylerde sosyalleşme çok önemli diyoruz ama aslında pandemi süreci en çok da bizim sosyalleşmemize, temas kurmamıza birazcık darbe vurduğu için o yüzden buradaki teması en azından telefon yoluyla bile olsa, işte görüntülü görüşmek yoluyla bile olsa yapabilirsek çok çok iyi olur.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi eğer bir yakınınızın iletişimi tamamen kopmaya yakın ve işlevselliği, işle ilgili işlevselliği, yaşamla ilgili işlevselliği azaldıysa o zaman bir uzmandan destek almak önemli.
Hı hı.
Aynı şekilde kaygı boyutuna gelirsek bu depresyon boyutu.
Hı hı.
Kaygı ise tabii ki şimdi bize bol bol söylüyorlar temiz olacağız, hijyenimize dikkat edeceğiz. Ama bu çok aşırı boyuttaysa, Ee, mesela çocuklarını çamaşır suyuyla yıkayanlar var. Ellerini devamlı çamaşır suyu dökenler var. Meyveleri, sebzeleri bu şekilde yıkayanlar var. Bu işin zarar verici boyutu.
Evet.
O yüzden eğer e, temizlik için çok fazla vakit geçiriyorsa, yakınındaki kişilere zarar verecek boyutta temizlik malzemelerini kullanıyorsa ve temizlik yapmak yüzünden hiçbir iletişimi ya da işlevselliği kalmadıysa o zaman bu takıntı boyutuna gidiyor. Biliyoruz ki temizlik e, takıntısı da obsesif kompulsif bozukluk kaygı bozukluğunun altıdır. Yani kaygı bozukluğunun altındadır.
Hı hı.
Kaygının getirdiği bir şeydir. Bu şekilde kendini kontrol etmeye ya da bu dünyanın güvenilir olmayan tarafını, pandemi sürecini kontrol etmeye çalışıyordur. Bu tarzda fazlalaşmalar ya da abartılı durumlar olduysa o zaman da bir destek almak, bir uzmandan destek almak önemlidir.
Hı hı.
Temiz olacağız ama bunu abartırsak o zaman ruhsal dünyamızda bayağı derin yaralar açabilir.
Kesinlikle. Bir de son olarak şunu sorayım Esra Hanım. Bu pandemi sürecinde özellikle artan psikolojik vakalar hangileri oldu? En çok hangi rahatsızlığı duyar oldunuz?
Şöyle, özellikle kaygı bozuklukları çok fazlalaştı. Tabii ki ilişkilerde bozulmalar çok fazlalaştı. Biliyoruz ki insanların öfkesi, toleransı azaldığı için aile içinde de tolerans ve öfke, tolerans azalmaya, öfke çoğalmaya başladı. Çünkü e, biz hep bir hayatın stresi içindeydik, koşturması içindeydik. Akşam dokuzda ya da bir arada oluyorduk. Bir saat belki iletişim kurarsak kuruyorduk, sonra uzaklaşıyorduk. Şimdi belki de hiç tanımadığımız, birçok yönünü hiç bilmediğimiz kişilerle bir araya geliyoruz ve bir ara, yani aile üyemiz ama biz birçok özelliğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Ve sonuçta kadın orada bir kendine alan yaratmış, erkeğin başka bir alanı var ama erkek başka alanından uzaklaşıp evdeki alanı temas edince orada çatışmalar çoğalabiliyor. Yani ne diyoruz? Depresyon çok çoğaldı, kaygı bozukluğu, temizlik takıntıları, geleceğe yönelik kaygılar, fobiler, sosyal fobiler çoğaldı. Aynı zamanda da ilişkilerdeki e, öfkemiz yükselmeye başladı. Çünkü aslında hayatta kısıtlanmışlık hissi, şu an biz o hissi yaşıyoruz. Ne kadar bizim iyiliğimize olsa da hı hı. kısıtlanmışlık hissi insandaki en çok stres faktörlerini arttıran şeylerden biri. O yüzden de işte hemen kapanma süreci olmadan önce bütün marketlere hücumlar bu yüzden. Kıtlık ve yani kapanma korkusu veya kısıtlanma korkusu direkt insanda kıtlık duygusunu tetikler. Bu evrimsel olarak getirdiğimiz bir şeydir. O yüzden hatırlarsınız, aman iki üç gün bile kapanmalarda herkes markete koşup hiç ihtiyacı olmayan şeyleri de alıyordu.
Evet.
Yani bizim evrimsel boyuttan beri getirdiğimiz aslında süreçler var. Kısıtlanmak bizi psikolojik olarak rahatsız eden, tedirgin eden bir şey. O yüzden biz burada farkındalığımızı yükseltip hemen özellikle çocuklarımıza da yansıtmamaya çalışarak, dikkat etmesi gereken hususları söyleyerek depresyonumuz, kaygımız daha da artmasın diye umut faktörünü hep yüksek tutarak, geleceğe yönelik hedefler koyarak aynı zamanda evin içindeki süreçleri de organize ederek ve planlayarak yaşarsak aslında depresyon, kaygıdan uzaklaşabiliriz ama yine de maalesef birçok insanın depresyon ve kaygı düzeyi arttı.
Hı hı. Maalesef. Klinik psikolog Esra Ezmeci'ye çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok faydalı oldu söyledikleriniz. Benim e, çıkardığım özet şu: her güne bir program yapalım. Hatta bir kağıda yazalım, buzdolabımızı asalım.
Evet.
Pazartesi yazlıklar çıkarılacak, salı camlar silinecek, çarşamba bitki ekilecek. Bu şekilde en azından ufak hedefler belirleyerek psikolojik sağlığımızı zannediyorum koruyabiliriz.
Evet, koruyabiliriz. Yani buradaki plan yapmanın amacı da şu: dışarıda çok planlı ve e, koşuşturmalı bir hayatımız vardı. Evin içine geldiğimizde sadece tatilin getirdiği ya da kapanmanın getirdiği bir şeyi devam ettirmek değil, dışarıdan gelen planlı ve hareketli yaşamı evin içinde de devam ettirerek ruhsal sağlığımızı koruyabiliriz.